Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Niloya ile birlikte tren seti kutu açılımı yapıyoruz. Evet arkadaşlar, öncelikle bütün videolarda olduğu gibi kutumuzu bantlardan kurtaralım. Makasımızı bu sefer yanımızda getirdik. Her zaman sizi bekletiyordum arkadaşlar. Bu sefer hazırlıklı geldim. Şimdi makasımızı açtık ve trenimizi çıkartıyoruz. Ta-da-da-da. Trenin rayları kutunun içine dökülmüş arkadaşlar. Trenimiz kutunun içinden çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Burada trenimiz var. Aa, lokomotif mi deniyordu? Evet arkadaşlar, lokomotif burada. Burada da vagonları var. Bu bir yük treni arkadaşlar. Bunlar da yük vagonları. Allah! Her şeyi de yıktım arkadaşlar. Tekerler. Bunları şimdi hepsini birleştireceğim. Bu tren çalışıyordur herhalde. Çalışıyordur diye umuyorum. Bakalım pil takma yeri falan var mı? Nasıl çalışıyormuş? Galiba pil takmamız gerekecek arkadaşlar. Bir bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi pil koyma yerini açmak için minik tornavidamızı getirdik. Gördüğünüz tornavidayı. Şimdi açalım bakalım. Umarım evdeki piller buna olur. Yani klasik pillerden biridir. Yoksa hayal kırıklığı yaşarız çok büyük bir. Aa, bütün tren çıktı. Yaşasın arkadaşlar. Evdeki piller oluyor, tamam. Gördüğünüz gibi normal sıradan pillerin girdiği yuvadan var. Şimdi gidip pil getirelim. Evet arkadaşlar, diğer videolardan tecrübeli olduğumuz için pilimizi hazırda bekletiyorduk. Hemen çıkarıp yerleştirelim ve trenimizi çalıştıralım. Allah. <laughs> Bugün bende bir şeyler var arkadaşlar. Her taraf, her şey etrafa saçılıyor. Tamam, pillerimizi güzelce yerleştirdik. Kapağını kapatalım. Ben bunun çivisini ne yapmıştım? Çiviyi nereye koydum hiç haberim yok arkadaşlar. Umarım düşmemiştir. Tamam. Şimdi hızlıca kapatalım. Çok heyecanlandım. Arkadaşlar kusura bakmayın, çok heyecanlandım. Şimdi bir çalıştıralım mı? Aa, şuna bakın arkadaşlar. Aşırı hızlı. Vay. Aşırı hızlı arkadaşlar. Hemen şu rayları birleştirelim şimdi. Trenlerle rayları yerleştirdikten sonra ilgileneceğiz arkadaşlar. O sırada size bu durağı göstereyim. Durağı yapalım birlikte. Bu da bekleme vagonu mu denir? Ne denirdi buna? Peron, peron. Evet arkadaşlar, bu da peron. Gördüğünüz gibi burada koltukları var. Bu da hazır. Evet arkadaşlar, yük vagonlarımızın da tekerlerini taktık. Şimdi önündeki çubukları sayesinde birbirlerine birleştirelim.
Tamam, bunu birleştirdik. Bunu da lokomotifle birleştirelim. Tamam, şimdi çalıştırırsak basbayağı gidecek arkadaşlar. Bakın götürüyor. Of of of, dur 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 dur. Ay bozacağız bozacağız. Durduramadım bir an. Heyecanlandım. Tamam. Trenimiz hazır. Vagonlarımız da hazır. Bunu bir kenara koyalım. Evet arkadaşlar, şimdi raylarımızı da trenlerimizi de topladık. Geniş bir alana gidip bu rayları birleştireceğiz. Çünkü buraya sığmaz. Bayağı uzun. Rayları birleştirdikten sonra da arkadaşlar bayağı büyük bir tren yolu oluşmuş olacak. O tren yolunu yaptıktan sonra videoya devam edelim. Şimdi videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, uzun uğraşlar sonucunda trenimizi çalıştırmayı başardık. Ve vagonlarını da. Şu anda bir tane vagon taşıyor ama bu vagonu her taktığımda arkadaşlar düşürdü. Gerçekten çok nedir? Yalnız olmayı seven bir tren bu galiba arkadaşlar. Arkadaşlarına çok kötü davranıyor. Hep raylardan düşürmeye çalışıyor. Bakın bunu bile düşürecek neredeyse. Şimdi arkadaşlar bu vagonu buraya koyacağım. İttire ittire götürmeye çalışacak. Bakalım götürecek mi yoksa yoldan mı atacak? Bakın arkadaşlar, diğer arkadaşım nasıl yoldan attı gördünüz mü? Nasıl oldu arkadaşlar? Ben gerçekten hiç dokunmadım. Kendisi attı yani. Ben bir şey yapmadım. Şimdi bunu yerleştiriyorum. Bakalım ittire ittire götürecek mi? Burada niye zorlanıyor ben de anlamadım ya. Niye zorlanıyor burada? Bakın ittire ittire götürüyor şu an. Şimdi bir tane daha koyacağım önüne. Bakalım bunu da ittirebilecek mi? Yoksa olduğu yerde takıl. Öbürünü raydan attı arkadaşlar, gördünüz mü? Şimdi bunu takalım. Bakalım götürecek mi, raydan mı atacak? Aa, takamadım. Olmadı bu. Şimdi takayım. Şimdi bakmaya çalıştığımız şey iki tane tren, iki tane vagonu aynı anda götürebilecek mi? Bunları niye takamadım ben? Hep düşürüyor. Bir takayım arkadaşlar videoyu durdurup. Arkadaşlar şu an tarih yazıyor. İlk defa üçünü de takıp çekmeyi başardı. Şu anda gayet güzel gidiyor. Hiçbiri de raylardan çıkmadı şu anda. Gayet güzel yani, başarılı. Görevini başardı. Oldu. Tamamdır bu iş. Maşallah dediğimiz beş dakika yaşamıyor arkadaşlar. üç tane vagonla gitti, gitmeye başladı diye seviniyordum ama şu anda takıldı, olduğu yerde patinaj atıyor. Şimdi Niloya'yı getirdik arkadaşlar. Aa!
Aa, umarım kırılmamıştır. Aa. Aa. Nasıl oldu bu? Ya bu vagonları takmak için çok uğraşmıştım ya. Of. Arkadaşlar lütfen kanala abone olup videoyu beğenin. Şu an çok üzüldüm gerçekten. Neyse ki hiçbir şey kırılmadı. Kapak resmi çekmek için Niloya'yı koydum arkadaşlar. Ama Niloya yaramazlık yaptı ve düştü. Şimdi bunları yerleştirip tekrardan denemeliyim. Kapak resmi çekememiştim çünkü daha. Umarım tren burada takılır da. Dur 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 gitme. Gitti. Şimdi kapak resmi çekmek için bunu trene takacağız. Gitme gitme dur. Gene gitti. Aa, dursana. Bir türlü durmadı. Tamam, en sonunda treni durdurmak zorunda kaldım arkadaşlar. Kapak resmimizi çekelim, sonra da videomuzun sonuna gelelim. Evet arkadaşlar, kapak resmini çekiyorum şu anda. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hangi ürünün kutu açılımını yapmamızı istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.